Merhaba sevgili izleyiciler, mutlu hafta sonları olsun. Evet, artık soru cevabımızı pazar günleri değil, cumartesi günleri çekiyoruz. Sizden bir günlük müsaade istemiştik. Pazar günleri biz de tatil yapalım dedik. Evet, sorularımızla başlayacağız. Bundan sonra da hafta ortası sorularınızı yazarsanız burada ben de seslendirmeye çalışırım diyeyim. Murat Bey'e hemen dönüp merhaba diyelim, başlayalım o zaman sorulara. Merhaba Murat Bey, iyi hafta sonları.
Merhaba, iyi hafta sonları. Elbette eğer böyle çok olağanüstü bir gelişme olursa pazarda çekeriz.
Tabii.
Hatta gün içinde ek video da çekeriz. Zaten eğer abone olur, bildirimleri de açarlarsa böyle olağanüstü durumlarda bizim videolarımızdan da haberleri olur sevgili izleyicilerimizin.
Evet.
Onun için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmasınlar diye. Ama rutinde pazar günü biraz dinlenelim.
Evet. Peki o zaman ilk izleyicimizle başlıyoruz. Diş hekiminiz diyor ki sağ olsun bizi hiç de yalnız bırakmıyor. Neredeyse bir yıldır doları baskılamaya nasıl devam edebiliyorlar, açıklar mısınız diyor.
Ya çok basit bu. Şimdi kamu baskılamak istedikten sonra baskılar. Ne yapıyor? İşte arka kapı yöntemleriyle sen ben bizim olan dolar alıp satıyorlar. Bir ihale düzenlemeden, bir şey düzenlemeden, yani böyle açık ve şeffaf bir şey yapmadan birilerine döviz satıyorlar. Bu şekilde baskılamaya çalışıyorlar. İşte onun bunun elindeki dövize el koyuyorlar. İhracatçıya diyorlar ki getireceğim dövizini bozduracağım diyorlar. İşte şunu yaparsan şunu yaparım diyorlar falan filan. Bir sürü yöntem var. Aslında kur korumalı mevduatla bir döviz baskılama yolu. Ama şimdi sevgili diş hekimimize şunu söyleyeyim. Geçtiğimiz sene, yani bu faiz indirimi başladığı zaman işte 8.30 olan kur bugün 18.40'ı aştı. Ne oldu? Yani baskılıyorlar da ne oldu? Baktığın zaman bir yıl içerisinde %100'den fazla artmış. Bu arada da kamuya bir sürü ek maliyet yüklediler. İşte kur korumalı mevduattan dolayı işte bir sürü borç aldılar swaplarla vesaire. Merkez Bankası kasası çok uzun zamandır ekside. Bu saçmalıkları yaparsan kuru kontrol edebiliyorsun. Kuru kontrol etmenin daha kolay yolu var. Yani bu kadar uğraşacaklarına. Biz serbest dalgalı kur rejiminden vazgeçtik. Sabit kur rejimine geçtik kardeşim. Kur şu fiyattan dersin. İşte Başka tedbirleri var, sermaye kontrolleri tedbirleri var. İşte dersin ki işte biz döviz mevduat hesabı açılması bundan sonra izin vermiyoruz dersin. Bir sürü şey dersin ve neticede kuru kontrol edersin ama sonuç elde edemezsin.
Evet, diş hekimimize yanıtımız olsun. Ramazan Bey'e geçelim. Ramazan Çam, Powell'ın açıklamalarının büyük kısmını dinledim. Tekrar ve tekrar söyledi. Hedeflerinin %2 enflasyon olduğunu ve buna göre faiz kararlarını vereceklerini yineledi. Sırada Avrupa Birliği Merkez Bankası ve İngiltere var. Onlar da faiz artışları yapacaklar. Bizde de seçim süreci var. Bu durumda gevşek para politikası güdülmesi olasılık. Peki seçim sonu ne olur? Enflasyonu düşünmek bile istemiyorum. Bizde parasal gevşeme, yurt dışında faiz artışları kurlar üstünde büyük baskı yaratmaya devam edecektir. Emeğinize sağlık, teşekkürler diyor Ramazan Bey.
Ramazan Bey aslında çok doğru bir yorum yapmış. Soru sormaktan ziyade yorumu doğru.
Evet, yorum.
Dünya sıkı para politika, enflasyonla mücadele kapsamında sıkı para politikaları uygulamaya geçerken biz enflasyonla mücadele etmiyoruz. Gevşek, ultra gevşek para ve maliye politikaları uyguluyoruz. Bunun sonu ne olacak? Bunun sonu her daim enflasyon, hatta hiperenflasyon olmuştur. Şimdi benzer deneyimleri geçmiştir. Bir sürü ülke yaşadı. Çeşitli nedenlerle yaşadı. Aslında bu ultra gevşek para politikalarını Amerika ve Avrupa'da işte pandemiden dolayı yaşadı. O yüzden normalde %1,5-2 olan enflasyonlar %8, 9, 10'a sıçrayıverdi. Yani ne yaparsan ne olacağı belli. Türkiye'de gevşek, ultra gevşek para ve maliye politikaları uyguladığı için enflasyon ve hiperenflasyon sürecine girmiştir. Bu süreçte devam edecektir. Çünkü enflasyonla mücadele edecek hiçbir şey yapmıyorlar. Seçimlerden sonra ne olur? Seçimlerden sonra iktidara gelecek ittifak, Cumhur İttifakı da olsa, Millet İttifakı da olsa enflasyonla mücadele etmek için bir politika seti geliştirmek zorunda. Ama Cumhur İttifakı gelirse Cumhur İttifakı'na duyulan güven yüksek olmadığı için hem iç piyasada hem dış piyasada, yani halk arasındaki oy oranından bahsetmiyorum, yani piyasa güveninden bahsediyorum. Enflasyonla mücadelesi çok daha zor ve acılı olacaktır. Enflasyonla mücadelede başarısız olması çok büyük bir olasılıktır. Çünkü enflasyonla mücadelede başarılı olabilmen için önce sana güven duyulması lazım. Sonra liyakat ehli kadrolarla doğru işler yapabilmen lazım. Bir de tabii kaynak lazım. Şimdi Cumhur İttifakı'nın kaynak bulma sorunu ortada zaten.
Eğer Millet İttifakı gelirse tamam, sıkıntılı bir süreç başlayacaktır. Çünkü enflasyona mücadele sıkıntılı bir süreçtir. Ama başarma olasılıkları çok daha yüksek. Yani Türkiye böyle makul, Türkiye için kabul edilebilir böyle %5, 4 gibi bir enflasyon, bu dünya ortalamasından yüksek olsa bile veya gelişmiş ülke ortalamasından yüksek olsa bile Türkiye için kabul edilebilir bir seviye olabilir. Oraya indirebilirler. En azından tek haneli enflasyona indirebilirler.
Evet. Peki Ramazan Bey'den sonra Mümin Gürlek der ki Murat Bey, ev almak için doğru zaman mıdır?
Ya şimdi yüksek enflasyon ortamlarında herhangi bir şey almak her zaman daha karlıdır. Yani Türk lirası, yani daha doğrusu Türk lirası da demiyorum, enflasyona muhatap para biriminden kurtulmak en doğru şeydir. Enflasyon ne kadar yüksekse o para biriminden o kadar hızlı kurtulmak gerekir. Fakat burada ev almak için doğru zaman mıdır sorusu çok genel bir soru. Hangi ev alacaksınız, kaç paradan alacaksınız? Yani her bulduğun fiyattan mal almak asla doğru bir şey değildir. Yani doğru fiyatı bulabilmen lazım, doğru evi bulabilmen lazım. Eğer doğru ev ve doğru fiyatı bulursan elbette ki paranı enflasyona karşı korumak manasında çok faydalıdır.
Evet.
Yani enflasyon varken oturup paranın erimesini seyredecek halin yok ama kesinlikle doğru ev, doğru fiyat.
Evet. Evet. Peki Erol Z. Murat Bey, bankalar ucuz para alıyor. Evet ama karşılığında %11 faizli hazine tahvili tutmasını zorluyor. Gerçek enflasyonun %180 olduğu bir yerde bankalar ellerinde 11-12 faizli tahvillerle büyük zarar etmiyorlar mı?
Bankalar böyle faizli tahvilleri tutmuyor. Yani o bir cezalandırma operasyonu. Eğer işte diyor sen şunu yaparsan şunu yapmak zorundasın diyor. Tam tersine bankalar yüzde böyle 12-13 faizle de borç alıyorlar. Onu kamuya %20-25 faizle satıyorlar ve çok büyük para kazanıyorlar. Vatandaşa bunu tabii %30-40 faizle satıyorlar. Kredi olarak, tüketici kredisi, araç kredisi olarak. Yani iyi para kazanıyor. Banka bilançolarına baktığınız zaman güzel para kazandıkları görülüyor. Yani zaten enflasyon resmi rakamlarla bile %80'i aşmışken %11 faize tahvil tutmak intihar etmek demektir. Kapitali kediye yüklersin, batar gidersin.
Evet. Peki izleyicilerimiz için yanıtlarımızı da aldık. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de cumartesi günü vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize. Pazartesi günü haftanın ilk iş gününde yeniden burada olacağız. İzleyicilerimiz de gelirse ne mutlu bize. İyi hafta sonları herkese. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.